Ne olursun bana yalan söyleme. Benden bir şey saklama, olur mu?
Elimden gelen her şeyi yapacağım.
Senin aklında bir şeyler var gibi.
Hesaplaşman gerekir.
Zamandan beri devam ediyor bu? Ne zamandan beri arkamda?
Bir kızıyla da karşılaştı. Bizi yakalaması an meselesi.
Artık gerçeklerin ortaya çıkmasına az bir zaman kalmışken Duru'nun yeni izleyeceği yol, Melike'nin Duru için yeni hamlesi, Yusuf Kaleli ve Berrin'i ters köşe yapacak Hülya'nın büyük şok yaratacak detayları, hepsi ve daha fazlası bu videomuzda. Yaşanılacak bütün senaryoları tek tek anlatırken videonun sonuna kadar izlemesini tavsiye ediyorum. Çünkü bütün gerçeklerini sona doğru artık anlatacağız. Şimdi videoya başlamadan önce Duru ve Melike birbirine kavuşsun diyorsanız videoyu beğenerekten sayımızı da belirtmiş olalım. Şimdi videoya geçelim. Duru artık Gülsüm'ün kızının olmadığını da öğrendikten sonra yeni hamlesi kimin kızı olduğu ve bu gerçeğin peşine düşmesi olacak. Şimdi büyük problemler içinde duran Duru artık yavaştan büyük boşluklara da düşecek. Kafasının ne kadar karıştığını ve ne yapacağını bilmediği için Melike bir şekilde Tuna'yla onu uzaktan kontrol etmeye çalışacak. Melike ilk başlangıçta korkusu Duru'ya onun annesi olduğunu ısrar ettirmesinden sonra büyük bir tepki alırken şimdi artık temkinli bir şekilde ona yaklaşmak istiyor. İlk başlangıçta Haluk'un yaşadığı dönemlerde bunu anlatırken Duru'nun Melike'ye bu şekil onun kızı olduğunu söylerken bunu kabul etmediğini ve böyle bir şeyin imkansız olacağını ve gerçekten de olmamasını istediğini dile getirmişti. Ve bu yüzden Melike de artık temkinli davranmaya başladı. Her seferinde Melike'nin haksız çıkması ve Duru'nun gözüne batan olaylara şahit olmasından sonra artık çekinmeye başlamıştı. Artık bu son süreçte Duru'nun bütün gerçekleri kendisi öğrenmesi ve annesinin kim olduğu konusuyla ilgili bu konulara detaylı bir şekilde araştırma yapması onun büyük bir gerçeğe kavuşmasına da sebep olacak. İlk başlangıçta bu olayları Tuna'yla beraber büyük araştırmanın içine alırken zaten Tuna onun kimin kızı olduğunu bilmesiyle bir yerde buna gerçekleri anlatmasına da vesile olmuş olacak. Şimdilik Melike'nin onu tembih etmesinden dolayı Tuna bir şekilde Duru'ya bir şeyleri anlatmaması ve bunu beklemesi ise zamanın gelmesinden kaynaklı olacak. Dizinin uzun süre geçebilmesi için bazı konuları geç ele alması ise biraz sıktı diyebiliriz. Lakin bir süreçten sonra yeni konuların ele alınması gerekiyor. Bu da Duru'nun kendi annesine kavuştuktan sonra yeni yeni senaryoların yazılmasına sebep olacak. Artık dizide oyuncular hakkında daha detaylı senaryolar ve hikayenin geçmişe dayalı bütün açığı bir şekilde ele alındığını görmüş olacağız. Şimdi ilk başlangıçta Duru bu süreçte zaten Berrin'in kim olduğunu öğrendikten sonra kendi çabasıyla annesini bulmaya çalışacak. Bu yol Melike'ye çıkarken bir takım bazı engelleri de karşısında görmüş olacak. Melike kendi kızına kavuşacak ve bu şekilde dizimiz ilerleyecek. Lakin bazı sebepler ise bu ikiliyi büyük bir zora sokacak.
Zaten Melike, Zehra'nın verdiği bütün şartlarla şirkete ortak olması onu Duru'nun yanına yakın durmasına da sebep olmuş olacaktı. Bütün konular yan yanayken bu şekilde ele alınacaktı. Şimdi kişiler hakkındaki yazılacak senaryolardan ilki Yusuf Kaleli'nin deşifre olmasıydı. Yusuf Kaleli ve Berin arasındaki yıllardır geçen bu ilişki ilk başlangıçta Berin kocası Haluk'u ortadan kaldırmak için yapmıştı. Sonrasında şimdilik kızını kaybetmemek için elinden gelen her şeyi yapan Berin bunu devam ettirecek. Lakin Hülya'nın ikiliyi bir arada görmesi ise büyük bir efsane ters köşelerin de bizleri bekliyor olacağını görmüş olacağız. Çünkü Hülya'nın ikiliden büyük istekleri olacak. Bu da Hülya'nın işini bir şekilde yoluna sokmaları için büyük bir sebepten bahsetmiş olacağız. Hülya bu kadar sıkıntının içindeyken Kenan'ın ölümüyle ilgili bu sır perdenin üstünü kapatabilmek için ve kendisini kurtarabilmek için bu ikilinin sırrını onlarla tehdit etmeye başlayacak. Şimdilik Savcı Yaman'ın ensesinde olduğu Yusuf Kaleli büyük bir problemin içindeyken üstüne Hülya'nın onları görmesi ise büyük bir şok oldu diyebiliriz. Hülya bunu Cengiz'le paylaşırken Cengiz'e yeni planları olacak. Ama Hülya'nın da içine düşeceği konu ise Kadir'den bir şekilde beklenmedik bir hamle olacak. Çünkü Kadir Kenan'ın Hülya'yı öldürdüğünü biliyor. Ve bu şekilde bu sırrı saklarken gerçeği ortaya çıkması için sessizliğe bürünecek. Bunu Melike ile paylaşmamasının en büyük sebeplerinden bir tanesi ise iki kardeşin büyük sıkıntılar yaşamasından kaynaklı olacaktı. Bu da Kadir'i bir şekilde susturmaya başladı. Lakin Kadir'i içinde yazılacak senaryo Melike üzerinde olacak. Zehra'nın da bu ilişkiye olumlu bakması büyük bir şok yaratırken artık Zehra da şimdi Melike ve Kadir'in birlikte olmasını da istiyor. Çünkü Kenan'ın katil olmadığını bildiği için oğlunun da onu çok sevdiği bilmesinden rağmen bu şekilde bir yakınlık kuracak. Lakin Kadir her seferinde onu terslerken Melike'nin de bunu duymasından sonra büyük şoklar ondan sonra başlayacak. Çünkü Melike Kadir'e bir şekilde onu mesafeli bırakırken Zehra onu ikna etmeye çalışacak. Bu konuda Seher bunları gördükten sonra Kadir'i kaybetmemek için o da Yusuf Kaleli ile bir anlaşmaya varacak. Yusuf Kaleli herkesi kendi avucuna alıp bir şekilde yönlendirmeye çalışırken büyük bir kaos da yaratmış olacak. Çünkü Yusuf her şekilde bir şekilde yanına Hazal'ı alıp Berin'i kullanırken diğer taraftan Duru'nu da aklıyla oynamaya başladı. Ve bu dizide büyük oyunlar oynayan Yusuf Kaleli olacak. Hatta bundan sonraki planları ise herkesin kaderini değiştirmeye devam edecek. Her ne kadar Kadir şu an onun açığını yakalamaya çalışırken Yusuf Kaleli bir şekilde de kendi aklamaya devam edecek. Sırf bu yüzden dizinin konuları da uzamış olacak. Zaten Melike ve Duru'nun kavuşması bunca zamandır uzarken bazı konuların da gerçeğe çıkması biraz da bizi sıkacak diyebiliriz.
Ve bu süreçte Hazal'ın bir yerden sonra her şeye burnunu sokması da Melike'yi çıldırtacak. Her seferinde Melike'nin onu alttan alması ve susması onu sinir ederken bundan sonra aynı şekilde yine devam edecek. Ve Melike Hazal'ın da bazı şeyleri bildiği için bir yerden sonra onun önünü kesmeye başlayacak. Ama bu süreç zarfında Melike sırf Duru üzülmesin diye Berrin'i Duru'ya yönlendirmeye çalışacak. Aynı Hazal gibi. Hazal sırf üzülmesin diye gerçek annesi olmadığını bile bile ona annelik yapmaya başladı. Bu da bir yerde saçmalık olsa da Duru'nun gerçeği kendi gözüyle bilmesi için Berrin'i Duru'ya yönlendirecek ve Duru'nun üzülmesini istemeyecek. Duru da bu şekilde artık gerçek annesine kavuşana kadar bir müddet biraz oyalanacak diyebiliriz. Kadir Savcı Yaman'la bir işbirliği yaparken Yusuf Kaleli'yi ele almıştık. Ve bu şekilde ikili de Melike için tekrardan karşı karşıya gelecekler. Zaten Melike ile Kadir arasında tekrardan yeni yazılacak senaryo biraz da olsa o aşk üçgenini de ele alınmış olacak. Savcı Yaman Melike'den bir haber beklerken Melike bu süreçte kendini sessizliğe vuracak. Ve tek amacı kızına kavuşmak, bu şekilde de bir şeyleri ilerletmeye çalışacak. Bu süreçte en büyük problemler yaşayacak kişilerden bir tanesi ise Duru olacak. Duru'nun içinde bulunduğu olaylar onu her defasında üzmeye başlarken Melike buna dayanamayıp kızı için elinden ne geliyorsa yapmaya başlayacak. Cengiz ve Hülya için de yazılacak senaryolar olayları uzatmaya devam edecek ve Kenan'ın katili ise biraz da olsa daha da gecikecek. Heyecanla devam eden dizimiz final olmasın ve Melike kızına kavuşsun diyorsanız videoyu beğenmeyi, anlık paylaşımlar için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.